Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Es-Siracül Vehhac Oruç kitabı, Kitab-ı Siyam. Faslun, şartu savm nedir? Kişi oruç tutması için şartlar var. Bir, el-İslam, mümin ve muvahhid olması lazım. El-akıl, deli üzerine vacip değildir. Ve nika anil haydi ve nifas cemi'an nehar. Kadın hayzde ve nifasta olursa olmaz. Tüm günü temiz olması lazım. İstihada demedi ha. Kadın istihadedeyken oruç tutmalı. Ama bazı mealcı ve modernistler, belki çok işitirsiniz, kafanız şüphelerle dolandırılır. Onlar diyor hayız ve nifas, oruç ve namaza engel. Bu icma-i ümmete, İslam tarihine ters bir fetvadır. Allah Resulü'nün hadislerini kabul etmeyen bu zırvalılar sizin kafanızı çelmesinler. Ve la yedurrun nevmul mustagrik ala sahih. Adam sabahleyin yatıyor, akşam namazına kadar yatıyor. Tüm gününü ne yapar? Uykuyla geçirir. Bu oldu mu? Dedi orucu bozulmaz. Namazı kaza edecek. Ama hocam namaz kılmadı. Namaz rufi'al kalem. Uykudaki insanların üzerine kalem yoktur. وَلَا زَرْ اَنَّ الْاِغْمَاءَ لَا يَدُرُّ اِذَا أَفَاقَ لَحْظَةً مِنْ نَهَارِهِ. Gündüzleyin adam bayıldı. Bir lahza, bir dakika kafası yerine gelirse, efaka olursa o gün orucu sağlamdır. Velev baygınlıkla geçirse de oruç sayıldı. وَلَا يَصِحُ صَوْمُ الْعِيدِ teşriku fil cedid. Oruç, bayram günleri eyyam-ı teşrik. Kaç gündür eyyam-ı teşrik? Haniflere göre üç, Şafi'ye göre dört. Bunları tutma. Allah Resulü ne ediyor? Sallallahu aleyhi ve sellem. Ve la yahillu tatavvu yevmu şekki bila sebep. Sebepsiz yerde yevmu şekte sünnet tutma. Yevmu şek hangi gündür? Selasini Şaban'dır. Ona yevmu şek diyorlar. Sen o gün sünnet falan tutma. Felev sâmehu lem yesse. Tutsan da sahih değildir. Velehu savmuhu anil kadâi ve nezir. Ama o günü kaza ve nezir yapabilirsiniz. İnşallah anlaşılmıştır.
Kezâlle vâfaka adete tatavvu'uhu. Adete uyuyor. Adam perşembe, cuma, pazartesi oruç tutuyor. O yevmuşek de perşembeydi. Ben adetime uydu. Tutabilirsin. Ve huve yevmu selasin min Şaban. Dedim ya, yevmuşek budur. Şaban ayının otuzuncu günü. İzâ tehaddesen nâsu bi ru'yetihi ev şehide biha sıbyanun ev abidun ev fasaka. Çocuklar görmüş, fasıklar görmüş. Ve leyse itbakul gaymi bi şek. Gaym yani bulut. Sahab. Gaym. İçinde su varsa sahaptır. İçinde su olmadığı anda normal gaymdir. Kur'an böyle kullanır. O Allah'ın dakik kitabı. Yusennu ta'cilul fıtri ala temir. Akşam olduğu anda acele edin, hemen iftara edin. Ama bazı radikallar çıkmış on dakika evvel yiyorlar. Ula böyle yapma. Bu orucu götürür. Nice alimler bu oruç boşunadır. Adam bazıları da Diyaneti reddetmek için öyle yapıyor. Diyanet dedi on dakika sonra yiyor, ben hemen yiyeceğim. Ya sen Diyanete itaat etmiyorsan olabilir, sen hakkındır ama böyle kin seni buraya götürmesi yanlış. Ve la yecrimennekum şena'anu kavmin ala en la ta'dilu i'dilu huve akrabu lit-takva. Ve illa temir olmasa ma. Bak temir şekeri durdurur ha. Bu da ispatlandı. Su içebilirsin. Ve ta'khiru suhuri ma lem yaka fi şek. Bak suhuri tehir edin edebildiğin kadar şüpheye girmediği müddetçe. Ama size suhur hakkında söylemiştim. Beş buçukta güneş atıyorsa bir buçuğu kes dörde kadar yiyebilirsin. Geri kalan şüphelere girme. Diyanet şu anda on on beş yirmi dakika evvel ihtiyaten durdurur. Haberdarım. O ihtiyatıdır. Fakat malcı bazı çevrelerde hemen hemen güneşle güneşe bir iki dakika kalırken yiyebilirler. Onlar ifrat ve tafrit. Yo, Diyanet yine doğru söyledi. Çünkü ihtiyatı bir pay bıraktı on on beş dakika. Evet. وَلْيَسُنْ لِسَانَهُ عَنِ الْكِذْبِ وَالْغِيبَةِ. Kezip. İşte Müslümanlar oruç bir ağzını tutmak var. Bir de gıybet etmemek, yalan söylememek. Bir Müslüman iç maneviyatına sahip çıkması hakiki oruç asas budur.
Ve nefsehu aniş şehvat. Gözlerin oynamasın çarşıya giderken. Şehvetli bakışlar, şehvet peşinde, TikTok'lar içinde nice pislikler. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Asır en çok kötü dönemdir. Şehvetlerin tüm kapıları, zinanın, fuhuşatın tüm kapıları açıktır. Meftuhan ala misra'ayhi. Yustahabu en yaghtasile anil cenabe kablel fecr. Fecri sadıkı kasteder. Cenabetlikten kendini yıkasan iyidir. Çünkü adam cenabetlidir, insandır. Ve en yahterize anil hicameti vel kubleti zevkit taami vel alk. Sakız dahi çiğneme. Ama sakızlar ikiye bölünür. Tatlı sakızlar orucu bozar. Tadı verir ya. Tadı olmayan normal sakızlar mekruhtur. Evet. Hatta bir şey tatma, kadınlara tatma diyor, mekruhtur. Hicamet etme, hicame. Seni zayıfleştirir. Ve yekule inde fıtrihi, akşam yemek yerken Allahümme leke sumtu ve ala rızkike eftartu. Rabbim senin için oruç tuttum, rızkın üzerinde, senin verdiğin üzerinde iftar açar. Ve en yüksire fis sadakati. Bu mübarek ayda sadaka çok verilir. Asas Müslüman her gün verse daha iyidir. Allah Resulü o mübarek aylarda daha fazla verir. Tilavetil Kur'an fi Ramazan, çok Kur'an oku. Her ay okuyacaksın. Ve en ya'tekife la siyame fil aşril evâhir minhu. Son on günde de itikafa girmek de büyük bir sevap olduğunu bu da Allah Resulü aleyhissalatu vesselam yapmıştır. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.